Hepinize merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan buluşmuş bulunuyoruz. Evet, biliyorum epey bir zaman geçti ama aması yok. <laughs> Şu an fark ettim, aması yok. Ha, şimdi bir ama buldum. Ama tekrardan buradayım. Ve diğer kanalımda da video çekmeye devam ediyorum. Birkaç dakika önce yeni bir video yükledim. Okul heyecanı diye. Onu da izlerseniz sevinirim, mutlu olurum. Yani en sevdiğim videolardan bir tanesi oldu. Böyle şey de yaptım. Aralarında yazılarda falan olduğu için bence en güzel videolarımdan bir tanesi. Tabii bu bana göre. Siz izlerseniz hangisinin daha güzel olacağını tabii ki de sizin kararınız olacak. Arkayı merak ediyorsunuz diye söyleyeyim. Yine bir detay veriyorum ama e, not falan notlarımı görmek için daha kolay diye düşündüm. Öyle yani. Orası notlar, almam gereken şeyler falan. Onları oraya yazacağım. Önemli bulduğum şeyleri yazacağım. Ee, okul hakkında videonun ilerleyen dakikalarında konuşurum ama şimdi kitap muhabbeti yapmak istiyorum. Ne de olsa uzun bir zaman geçti. Ve evet, bu videodaki, yani bu kanaldaki galiba ilk gözlüklü videom. Ve bunu da diğer BEGÜM KAHVECİ kanalında da böyle bir video çekmiştim. Gözlüklü versus gözlüksüz gibi böyle bir video çekmiştim. Onu da izlerseniz sevinirim. Çünkü gözlükle alakalı eğer merak ediyorsunuz dinleyebilirsiniz. Çok fazla detay vermeyeyim. Yani izleyenler için çok bayıcı ve sıkıcı gelir. Kütüphaneye gittim bir iki gün önce ve şu görmüş olduğum iki tane kitabı aldım. En uzak, en yakın uzak ve Okul Yolunda. Bu ikisi hoşuma gitti ama niyeyse bu bir tık daha hoşuma gitti. Ee, bilmiyorum, yazıları böyle güzel. Hatta şu ayraçlı kütüphane. Şöyle yazıları bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Yani çok bayacağını düşünmüyorum. Bundan daha ince yazılmış kitaplar okudum. Ama bu bir tık daha ince. Yani artık böyle ince kitaplar okuyunca hani kitabın konusu güzel, eğlenceli olsa bile şey diyorsunuz ister istemez. Bu biraz bir tık daha şey kitabı değil mi? Çocuk kitabı değil mi? Ben bunun daha üsttekilerini de okudum yani. Çok sarmadı falan. Yani evet, öyle bir hissetme falan oluyor elbette. Yani ben öyle hissediyorum bazen. Ama elbette siz sizin okuma tarzınız nasılsa, siz okumaktan ne keyif alıyorsanız onu okuyun. Hani belki çocuk kitabından okuyarak keyif alıyorsunuzdur. O sizin keyfiniz. O sizin keyfinize o konuda karışamam. Karışmaya hakkım yok. Yani siz okuyup neyi mutlu olacağınızı düşünüyorsanız onu okuyun. Tabii ben burada size e, yorum yapıyorum. İşte şunu okuyabilirsiniz, bunu beğendim diye anlatıyorum. Arada bir de belki benim dediklerimi okuyorsunuzdur. Belki yani ben bir yorumcu dinlesem yani kitap hakkında az çok ha, şunu okuyabilirim diye kafamda kurgulardım. Şimdi bunu kitabı arkadaşımdan ödünç aldığım bir kitap. Kapiland'ın Kıyameti.
Miyase Sertbarut. E, bu kitabı <laughs> bugün yüklediğim videomda, yani Okul Heyecanı adlı videomda da gösterdim. Hatta işte yanınıza kitap alabilirsiniz falan demiştim. Ve alamaya düşünüyordum dün. Lakin ben onu dün o video çektikten sonra kitabı bitirdim. Muhtemelen yeni ya başka bir kitap alırım ya da hiç almam. Ama yine de göstermek istedim ve bir açıklama yapmak istedim. Tabii o videoyu çok önceden çektim ve işte yazı falan yaptığım için de ekstradan bir detay eklemek istemedim. Ama eğer bu videoyu izliyorsanız siz biliyor olacaksınız bir farklılık olarak. Bu diğer serinin diğer kitaplarına göre bir tık daha bana şey ağır geldi konusu. Geleceğe yönelik ve umarım gelecekte kıyametler olmaz. Yani kıyamet elbette kopacak ama bu kitapta bahsedilen kıyamet daha böyle şey kötü. Gerçi kıyamet ne kadar <laughs> kötü onu da bilmiyorum. Belki kıyaslandırma yapmam yanlış olur ama kitabın ele aldığı kıyamet çok kötü. Ee, İnşallah böyle bir şey olmaz. Çok spoiler vereyim mi vermeyeyim mi emin olamıyorum ama mesela ilk sayfasında, yani şurasında, bütün okurlarıma Kapiland'ın kıyametten uzak bir dünya umuduyla diyor. Yani çok konusu ağır, gelecekte mesela küçük bir şey söyleyeyim. Ya da söylemeyeyim. Eğer siz bu kitabı okursunuz size spoiler vermiş olurum. Ee, bir sürü felaket geliyor başlarına ve o olaylar hakkında nasıl e, başa çıktıklarını ya da çıkamadıklarını okuyorsunuz. Bence güzel kitaptı ama dediğim gibi eğer böyle çok şeyseniz, üzüntülü şeyler okumaya gelemiyorsunuz, bir tık daha dayanıksızsanız bence okumayın. Okumanızı öneririm ama dediğim gibi böyle hassas değilseniz okuyun mutlaka. Bu seri dört kitaptan oluşuyor ve diğer son bir kitap kaldı. Galiba o da arkadaşımda var. Yani galiba okuduktan sonra ondan ödünç alabilirim. Buradan ona bir mesaj vermiş olurum. Gerçi onu ona da söylerim ama dinlerse, izlerse videomu bir mesaj olduğunu anlayacaktır. Yani bugün de bunu arkadaşıma vereceğim kitabı. Normalde bir tık daha geç yayınlayacaktım ya da ne bileyim belki başka bir güne çekecektim bu videoyu ama okul dönemim başlayacağı için de belki arkadaşımla çok rast gelemeyiz falan bir şeyler olur diye her erkenden emanetini vereyim istedim. Bir de şurada benim şey var. Ay.
Bunu biliyorsunuzdur. Daha önceki videolarımda da gösterdim. Okuduğum kitapları yazıyorum. Bu ayın okuduğum ilk kitabı görmüş olduğunuz üzere bu. Ama güzeldi. Ee, bir şey daha gösterecektim sanki. Ha, bunun konusunu Son Çocuklara çok benzettim ve e, bu YouTube kanalını açtığım zamanlardaki ilk videolarda. Ama buraya yazdım mı? Onu bir bakayım yazdıysam. Biraz bekleteceğim. Kusura bakmayın. Hmm. Burada olması lazımdı ya. Yok mu? Heh, aynen gördüm gördüm gördüm. İlk videom değil ya da ilk videom, ondan önceki videomda Geveze Prenses'in Pembe Günleri, Şeker ve Baharat ve Son Çocuklar'dan bahsetmiştim. Son Çocuklar'la bunu, bu kitabın konusunu bir bağlantı kurabildim gibi. Yani aynı olaylar üzerinden bahsetmeseler bile bir aynılık hissi verdi bana. O kitabı da okuyun ama de, buradaki kitap, yani Son Çocuklar adındaki kitap da şey, çok hassas konular var böyle. Bir tık sizin moralinizi bozabilir. Ama aynı zamanda da bilgilendiriyor da yani. O kararı siz verin, okuyayım okumayayım diye. Kesin bir kesinlikle okuyun demiyorum ama size bir öneride bulunuyorum. Okul konusuna gelecek olursak gerçekten çok heyecanlıyım. Ee, korkum var ama neyse ki yakın bir arkadaşım da benimle birlikte aynı sınıftaymış. Yani ben öyle biliyorum. İnşallah ters bir durum çıkmaz. Ee, yeni bir heyecan olacak. Okulu keşfedeceğiz. Yeni dersler, yeni öğretmenler. Hepimiz için hayırlısı ve güzeli nasip olur inşallah. Ee, diğer videomu da yükledim. Daha çok detaylı ve bir çanta yapma videosu aslında. Kapı, yani kapak değil. İsminde çanta yapma falan demedim ama içinde çanta yapmayla alakalı bir bölüm var. Evet, size buradan bir spoiler verdim. Bir bölümünü verdim. Diğerini bilin ha. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Umarım diğer videom çok uzun bir zaman aralığında olmaz. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Umarım okul döneminiz güzel geçer.